Abi. Abi tersaneyi duydun mu?
Duydum. Konuştun mu, neymiş son durum?
Biraz önce konuştum. Ölü ya da yaralı yok. Ama ciddi anlamda maddi hasar var. Yangını söndürmeye çalışıyorlarmış.
İyi. Sen şirkete git, ben de geliyorum.
Tamam. Şimdi gidiyorum.
Ay. Niye çıkmış ki yangın?
Bilmem.
Ne yapayım lan ben şimdi seni?
Oğlun izliyor. Ne yapacaksan fena bir yerden.
Babaanne. İdris'i al içeri git. Siz de içeri. Hadi. İçeri dedim lan!
Toprak!
Bana bak Habibe. Toprak abim Yalın'a bir şey yaparsa kendini pencereden aşağı at. Beni yorma.
Ay, anladım ben onu. Defne benim ağzıma. Ben gidip börek açayım. Toprak! Eğer o çocuğa bir şey yaparsan. Ay! Vallahi öldü çocuk. Vallahi öldü, billahi öldü. Toprak! Toprak aç şunu, vallahi yüzüne bakmam. Garajımı kapattı. Abi! Abi aç abi, aç şunu Toprak. Abi!
Ne işin vardı lan orada?
Ee, hiçbir fikrim yok desem inanır mısın abi?
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Estağfurullah, estağfurullah. Gece fazla kaçırmışım da. Sarhoş kafa buraya geldim, sızdım kaldım tahminen.
Tahminen.
Hmm.
Abi, abi ne olur vurma abi, aç kapıyı abi ne olur vurma. Toprak aç şunu. Ses kesildi.
Ya, ya niye vuruyor? Zaten onun canı acıyor ya. Niye vuruyor ya?
Ay kıyamam bebeğim. Siz çok mu üzdünüz birbirinizi?
Abi! Abi ne olur aç abi vurma abi. Abi ne olur aç abi vurma abi.
Lan karşılık vermiyorum diye duracağımı sanmıyorsun değil mi?
Sana Trabzon'da söyledim. Bir seferliğine boynum kıldan ince. İstediğini yap.
He söyledin. İlişkinizi bilmem gerektiğini düşünüyormuşsun, onu da söyledin.
Sana sormamam çok mu koydu abi? Ne yapacaktım? Kardeşini sevmek için müsaade mi isteyecektim? Hadi devam et. Ama senden izin almayacağım.
Lan! Benden izin almıyorsun diye mi vuruyorum lan ben sana? Vursam o zaman Trabzon'da vururdum lan! Kardeşimi üzdün diye vuruyorum lan ben sana! Kardeşimi ağlattığın için vuruyorum!
Niyetim Defne'yi üzmek değildi. Sadece gerçekleri söyledim.
Hangi gerçekleri?
Yeşim'le konuşuyorduk. Çınar'la evlilikleri hakkında. Aşkları bittiği zaman ellerinde ortak hiçbir şeyin olmayacağını söyledim. Ortada kalan bir çocuk dışında. Yeşim aşklarının bitmeyeceğini iddia etti. Ben de benimki dahil her aşkın biteceğini söyledim. Defne, Defne bunu duydu.
Ha, senin aşkın bitecek cinsten yani.
Sanki seninki değil. Sadece tüketmeye vaktin olmadı diye bitmez sanıyorsun.
Lan sen beni nereden biliyorsun da ahkam kesiyorsun?
Kendimden biliyorum.
Ben aşık değil miyim sanıyorsun abi? Kardeşin için gebermiyor muyum? Beni terk etti diye canım yanmadı mı? Senin gibi. Ama ben biliyorum. Bizimki de bir gün bitecekti. Sonra yerini çok daha sağlam şeylere bırakacaktı. Fakat kimsenin sonrasıyla ilgilendiği yok anasını satayım. Herkes takmış aşka gidiyor. Nedir lan aşk aşk aşk, yemişim aşkını. Gelip geçici bir delilik işte. Söylesene Toprak abi. Aşk ne işinize yaradı? O çocuğa bir aile verdi mi aşk? Sizi kurtardı mı? Ya öyle işte abi. Hadi şimdi devam et.
Ne bakıyorsun, git buz getir.
Toprak!
Toprak.
Efendim Leyla.
Toprak sen ne yaptın? Sana ne yaptın diye sordum Toprak.
Sorma Leyla.
Hah, sen adamın canını oku, sonra sorma Leyla.
O benim canımı okudu daha çok.
Hah.
Tersanedeki yangından evdekilere bahsetmeyelim.
Niye?
Ben bir şirkete gideyim, duruma bakayım. Akşam beraber anlatırız. Ağzını kapalı tut, tamam mı?
Tabii. Tutarım. Manyağın teki tersaneyi yaksın, ben ağzımı kapalı tutarım. Aa, manyak demişken, manyağın biri de az önce garaja adam kapattı dövdü biliyor musun?
Leyla, uzatma gözünü seveyim ya.
Sevme Toprak. Sen böyle bir adam oldukça sevme gözümü filan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.